Birinci aşamayı sağlıkla atlattıktan sonra birkaç ay geç, geçer tabii. Birbirinizi tanımanız, anlamanız, hangi durumlara nasıl tepki vereceğinizi görmeniz, e, evin kullanım alanı, yani öyle bir şey ki birbirinizle uyumlu olmanızın bir sürü aslında şeyleri, adımları var. <laughs> Şöyle, yani bir banyoyu kullanma şekliniz bile farklı, kahvaltıyı yapma saatiniz ve biçiminiz farklı, içtiğiniz çayın şekli şemali farklı, ev içerisinde keyif alacağınız eylemler birbirinden farklı. Dolayısıyla dakika bir ve hemen varan bir şeklinde kendi kurallarımı bu evin içine yerleştirmeliyim ve bu evde benim istediğim şeyler olmalı. Ee, inadından vazgeçmelisiniz. Çünkü ben bunun bir inat olduğunu düşünüyorum. Doğal ve tatlı bir tanışma, doğal ve tatlı bir gözlemci olma davranışı sizi böyle bir yanlışı yapmaktan alıkoyar. Önce doğru tanışma.